Bir bir iki de.
Dur ben alırım rahat abi. Sen bacağın sakat.
Bacağım sakat. Oo, sen delisin.
Ya sen balık gördün mü yani çöpek gibi oluyor. Ha ha tamam şimdi biter abi.
Dayım sen bir tık geri çık, bir tık geri çık, bir tık geri çık.
Suyu kustu.
Sen bir tık geri çık.
Suyu kustu.
Ya Allah Allah.
Dur dur dur, dur acele etme dur.
Elinden
Dur gelecek böyle kapına gelecek. Abi böyle çevireyim. Abi böyle çevireyim, getireyim.
Ya Hudi.
Kucağına. Pazar. Ya halkım devasal turna otuzun üstü var illaki. Ağır. Bunu salıyoruz. Çünkü vicdani limitimin bayağı üstünde. Genelde altı kilonun altı ile on beş kilonun üstüne alıkoymuyorum. Çünkü bu anaç bir balık. Milyonlarca yavru bırakacak. Çok büyük bir balık. Bunu salıyoruz.
E hadi bakalım.
Daha iyileri hobidaşlarımıza denk gelsin.
Vay beni, vay beni. Alparslan hocam da yatı.
Ay büyük ya. Ah.
Bir yere girmeyesin git.
Git vallahi ya.
Aha, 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 aha. Aha, biraz can geldi ha.
Git da.
Ha.
Vallahi gideyim.
Ha, aha, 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 can geldi ha.
Gel.
Aha, aha, biraz can geldi. O da ayakta nasıl bir ah.
Aha vallahi gitti.
Evet, komos gidi da.
Ha ya.